Bugün kesinleşen ve bu hafta ortalarına kadar da devam edecek iki tane açıdan bahsedeceğim sizlere. İlki Venüs ve Plüton çarpışıyor. Nasıl bir etki yaratacak? Kin, nefret, aşk, sevgi, cinsellik hepsi iç içe olacak. Bu da ilişkilerde çok zorlanmamıza neden olabilir. Aslında bu haftanın da ortasından da bu etkileri görmeye başladık. Şiddet eğilimleri fazlaca arttı, tartışmalar yoğunlaştı, gereksiz yere öfke patlamaları yaşar olduk. Bunun nedeni işte bu etkiler. Bu etkilerden biraz daha arınmak için ne yapmak gerekiyor? Daha sakin, daha sabırlı davranmak gerekiyor. Birden ve öfke patlamalarıyla beraber geçen günlerimiz olabilir. İhtiras, tutku, aşk, bunların hepsi iç içe geçeceği için karşınızdaki kişiyle davranışlarınızı biraz daha temkinli yaklaşabilirsiniz. Şiddet eğilimi de olacağı için bu sadece aşk konularında değil, trafikte giderken, bir yerde otururken hiç fark etmez. Ya da anneyle babayla da olabilir bu, eşle de olabilir. Bu ilişkilerde ne yapıyoruz? Şiddete varan eğilimler olabileceği için çok inatlaşmamamız gerekiyor. Yoksa bunun sonunda zorbalığa kadar varacak bir etki maalesef ki söz konusu olacak. Karşımızdaki kişiyi de fazla sahiplenebiliriz. Biraz baskıcı tutumumuz olabilir. Onu çok kol kanatı germeye çalışabiliriz ama onun da bu enerjilerden maalesef sıkılmasına neden olabilir. Kıskançlık da çok olacak. Kardeşi kıskanabiliriz, eşimizi kıskanabiliriz, bir yoldan geçen birini kıskanabiliriz. Hiç fark etmez. Bu bizim içimizi aslında kemiren de bir şey olacak. O yüzden bu duygulardan biraz biraz arınmamız gerekiyor. İkinci açı ise Merkürle Neptün'ün açısı. Online alışverişlerde özellikle olmak kaydıyla normal alışverişlerimizde konuşurken veya da anlaşma sözleşme yaparken bu hafta biraz daha temkinli yaklaşmak gerekiyor. Fırsatmış gibi görünür o anlaşmalar, maalesef sonrasında uzun vadede pek de hayırlı olmayabilir. Online alışverişlerden bahsettim. Onda da şifre girerken hatalar oluşabilir veya da yanlış sitelerden alabilirsiniz maazallah. Şifrenizi kimseyle paylaşmamanızı tabii ki çok tavsiye ediyorum. Ya da bir ürünü alırken çok iyi fiyat analizi yapmak gerekiyor. Yoksa herhangi bir ürünü alıp çıkarsınız, sonrasında bunun daha uygunu varmış diye düşünebilirsiniz. Aldanmalar ve aldatılmaların da yoğunlaşacağı bu birkaç gün var etkisi. O yüzden de ne yapıyoruz? Biraz daha yaptığımız işlerde, attığımız adımlarda temkinli yaklaşıyoruz.
Siz gizli kapaklı bir iş yapıyorsanız o ortaya çıkabilir ya da karşınızdaki kişi sizden gizli kapaklı işler yapıyorsa, aldatmaya yönelik bir şeyler yapıyorsa onlar da ortaya çıkabilir. Özellikle de sosyal medyada paylaşımlarımıza çok daha dikkat etmeliyiz diyorum. Biraz daha içe dönük olacağız. Biraz daha düşüncelerimizi kendimizle paylaşabiliriz. Kimseyle paylaşmak istemeyebiliriz. Çok kaygılı davranışlarımız olabilir. Dalgın olabiliriz. İşlerimize odaklanmak biraz zorlaşabilir. O yüzden de pazartesi özellikle de okulların da açılacağı bir gün olduğu için, online eğitime başlanacağı için ne yapabiliriz? Çocukları biraz daha motive edebiliriz. Yanlarında oturarak onları derse biraz daha adapte edebiliriz. Bizler için de iş hayatı olan kişiler için de işlerimize odaklanmak zorlaşacağı için biraz daha o beyin gücümüzü ve dalgınlığımızı aza indirgemeye çalışabiliriz. İhtirastan, kıskançlıktan, nefretten, kinden, içimizi yiyen ve kemiren duygulardan biraz daha arınacağımız birkaç gün olsun diyorum. Ve 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun diyerek sizlere güzel bir hafta diliyorum.